Bana günaydın, size tünaydın arkadaşlar. Yeşil çay suyumu koyarak hem günümü başlatıyorum hem de vlogu burada başlatıyorum. Portakalım biraz buruşmuş ama yeşil çayın içerisinde çok güzel oluyor. İster mandalina, ister portakal ekleyebilirsiniz. Yemeklerimi ben hep akşamları bunları yapar, sıcak sıcak yemeği tercih ederdim. Yani böyle hemen taze yemek, tekrar ısıtılmasına gerek kalmadan. Ama şimdi sabahtan yapıyorum yemeklerimi. Böyle de çok daha rahat oluyor. Mesela öğleden sonra dışarıya çıkacaksam yemeğim hazır olmuş oluyor. Çok daha iyi oluyor. Aslında evi şöyle bir toparlayarak başlayacaktım. Ama dedim ki önce yemeğimi koyayım ocağa, hazırlayayım. Yemeğim pişerken ben de evimi toparlarım. O sırada da yeşil çayımı ara ara yudumlayarak artık öğlene <laughs> kadar içerim herhalde. Böyle bazen oturup hani keyifle içiyorum ama işim olduğunda da yapıyorum. İşimi hallederken içiyorum. İkisi de güzel. Ama kahveyi kesinlikle e, işlerimi bitirdikten sonra keyifle içmem <laughs> gerekiyor. Şimdi koltuğu siliyordum. Size de göstermek istedim böyle yakında. Çocuklu evde <laughs> koltuklar hep leke olurlar. Önemli olan onları çıkartabilmek. Şöyle süpürdüm, bakın burada çikolata ya da başka bir şey lekesi var. Şöyle sıkıyorum leke çıkarıcımı. Kuru bir bezle. Çok bastırmadan. Bakın hemen çıktı, görüyor musunuz? Bekletmedim bile. Hemen lekeyi çıkarttı. Ya ben bu leke çıkarıcısını çok seviyorum. Gerçekten çok iyi. Kıyafet lekelerinde, Mila'nın kıyafetlerinde, bizim kıyafetlerimizde sürekli kullanıyorum. Mila daha küçükken keşfetmiştim bunu ve o zamandan beri hep kullanıyorum. Şu an Kasım indirimi var. Bir de ikinci ürün bir T L kampanyası var. Hemen videonun altına açıklamalar kısmına e, bırakıyor olacağım linkini. Kıyafetlerini de üzerine sıktıktan sonra, lekenin üzerine sıktıktan sonra biraz hafif çitileyin. Zaten daha makineye atmadan çoğu lekeyi çıkartıyor. Demediyseniz şans verin. Eğer zaten kullananlardansanız da hem Kasım kampanyası var hem de ikinci ürün bir T L kampanyası var. Bakarsınız videonun altına sizin için bıraktım ve ben e, temizliğime devam ediyorum. Şöyle hazırda güneş vuruyorken tüm lekeleri güzelce bir pıs pıslayayım. Bugün de İstanbul'un son güneşli günü. Yarından itibaren yine yağmurlu hava etkisini gösterecekmiş. Yağmurlar tekrardan yurda dönüş yapıyordu. Ben kışın güneşli havayı daha çok seviyorum. Daha farklı bir enerji veriyor bana. Evet, sizinle sohbet köşeme geldim ama ben gelene kadar öğlen oldu. Bu hafta bu konuşma köşemizdeki konum zorbalık. Akran zorbalığı. Biraz böyle üzerine araştırdım. Biraz da e, kendi bilgilerimden ve çocuğumla ilgili yaşadıklarımdan bir şeyler böyle harmanladım. Sizinle de bu konuyu burada konuşmak istiyorum. Bugün nasıl öğlen oldu? Nasıl zaman bu kadar hızlı geçebildi hiçbir fikrim yok ama yani son zamanlarda en hızlı geçirdiğim gün sanırım. Yani bir yemek yaptım, biraz etrafı toparladım. Böyle tam istediğim temizliği de yapamadım. Mesela süpürdüm ama silemedim evi. Ve yarın misafirim var. Daha e, Mile'yi aldıktan sonra misafirim için de bir şeyler hazırlamam falan gerekiyor. Hatta buna Mile'yi de dahil etmek istiyorum. O da dahil olsun, hem böyle e, mutfakta vakit geçirmiş oluruz falan. Sonrasında akşam Mile'yi uyuttuktan sonra olabildiğince en sessiz <laughs> şekilde geri kalan işlerimi yapacağım. Çünkü yetişmedi ve sizinle sohbetimden sonra kalkıp hızlıca kendime bir kahve yapıp kahvemi içip kızımı okuldan almaya gideceğim. Şimdi biraz da akran zorbalığı üzerinden konuşalım. Bazen çocuklarımız böyle okuldan eve geliyor ya hani böyle bir şey anlatmak istiyor ama susuyor. Bazen ben bu konularda biraz üzerine gidiyorum. İşte bugün seni rahatsız eden bir şey mi oldu? Hmm, neler oldu bugün okulda, seni kıracak bir şey mi oldu gibi. Onlar ne kadar bir şey yok, hiçbir şey yok, bir şey olmadı deseler de biz anneler bu durumu çok net şekilde anlayabiliyoruz.
Mutlaka bir şeyler var, içinde bir şeyler var diyoruz böyle anne olarak ve o sessizliğin içinde de çoğu zaman akran zorbalığı saklanabiliyor. Akran zorbalığı dediğimiz şey de aslında bir çocuğun diğer bir çocuğa duygusal olarak ya da fiziksel olarak zarar vermesi. Böyle araştırmalarım üzerine gerek kendi çocukluğuma döndüğümde en çok iz bırakan şey ne biliyor musunuz bu akran zorbalığında? Sözle yapılanı. Dışlamak, küçümsemek, dalga geçmek, kilosuyla, boyuyla ya da herhangi bir fiziksel sorunuyla, böyle bir bakış, bir kahkaha çocuğun özgüvenini yıllarca etkileyebiliyor. Başta da dediğim gibi ben bu konuyu biraz araştırdım, biraz da etrafımdan gözlemledim. Bir tık da geriye kendi çocukluğuma gittim. Ve şunu fark ettim. Zorbalığın en sessiz tanıkları olabiliyor çoğu zaman çocuklar. Yani orada bir şey oluyor ama kimse karışmak istemiyor. Ben karışmayayım diyorlar ama çoğu zaman da bu zorbalığın bir parçası olmuş oluyorlar. O yüzden sadece çocuklarımıza kötü olma demek yetmiyor. İyinin yanında olmayı da öğretmemiz gerekiyor. Çocuğunuzda davranışlar değişiyorsa, okula gitmek istemiyorsa, içine kapanmaya başladıysa ya da kendisiyle ilgili olumsuz şeyler söylüyorsa size, belki de orada bir şeyler olabilir. O an hemen yargılamak yerine biraz dinlemeyi deneyin derim. Bazen sadece bana anlatmak istiyor musun demek bile çok iyi geliyor. Bu sadece çocuklara değil, bizim için bile öyle. Sadece karşındaki insan sana bana anlatmak ister misin dediğinde biz büyüklere bile iyi geliyor. Yani kendimizden de aslında biraz empati yaparak da çocuklara yaklaşabiliriz. Ee, bir de şunu unutmamak lazım. Zorbalık yapan çocuklar da çoğu zaman bir yerlerde zorbalığa muhakkak uğramış oluyor. Yani çözüm sadece cezalandırmak değil, biraz da aslında neden yaptığını anlamaya çalışmak. Sonuçta biz ebeveynler olarak çocuklarımızı sadece korumak değil, empatiyle büyütmekte de yükümlüyüz. Çünkü gerçekten empati zorbalığın en güçlü panzehiri arkadaşlar. Telefonuma bakıp hemen devam ediyorum. Efendim, telefon görüşmem bitti.
Şimdi
Kahve içmeme de çok az bir zaman kaldı. Şimdi kendime bir kahve hazırlayıp bile almaya gideceğim. Zorbalık üzerine konuşmak istediklerimi konuştum. Sizin de tabii ki de fikirleriniz çok önemli. İşte çocuğunuzun başına gelen ya da çocuğunuzun bir başka bir arkadaşına yaptığı zorbalıklar. Bunlardan bahsedebilirsiniz. İnsan bazen sadece konuşunca bile rahatlayabiliyor. Ya da böyle sadece paylaşınca, sadece yazarak bile çok rahatlıyor insan. O yüzden e, varsa böyle zorbalıkla alakalı yaşadığınız durumlar, e, aklınıza gelen durumlar falan yorumlarda lütfen paylaşın. Hepimiz çocuklarımızı en güzel şekilde, en doğru şekilde yetiştirmek istiyoruz. Bunu biliyorum. Ve ben kalkıp kahvemi yapıyorum. Kahvemi içip kızımı almaya gidiyorum. Yine bir yerlerde görüşeceğiz.
Arkadaşlar bir şey soracağım size. Ben kahve içmediğim günlerde böyle bir başım ağrıyor, bir uyku bastırıyor. Mesela dün yine böyle işlerim vardı. Hatta size kombin videosu çekiyordum. Aynen. Bu arada beğeniyor musunuz? Kısa videolar kısmına atıyorum. Paylaşıyorum orada. Kombin videoları çekiyorum artık. Bunlara da yer vermek istiyorum. Kombin videosu çektim. Bir şeyler yaptım. Kahve içemedim ve Mila'yı alma saatim gelmişti. Neyse yolda gidiyorum. Mila'yı almaya bir uyku bastırdı beni. Böyle bir baş ağrısı gibi bir şey. Yani e, böyle kahve diyor yani. İçimden sanki bir şeyler bana kahve kahve diye bağırıyor. Çok garip yani. Hani bu gerçekten böyle psikolojik midir? Ya da gerçekten bir bağımlılığı var mıdır her gün içmenin bilmiyorum. Ama böyle yani saatinde kahvemi içeceğim. O böyle çok geç saatlere kalmayacak. Dün böyle bunu o kadar, o kadar, o kadar şey yaşadım ki dün bu ki size de oluyor mu? <laughs> Kokusu bile o kadar güzel ki. Siz de hala kahvenizi içmediyseniz hemen kalkın kahvenizi yapın.
Videomuzda pasta yapacağız.
Evet, Miloş'um okuldan eve geldi. Oh ve tatlı yapacak.
Ama çok güzel bir şey.
Şimdi ben ona yardımcı olacağım annesi olarak. Önce neydi?
Arkadaşlar.
Üç buçuk su bardağı süt ama şurada biraz sütümüz var, bunu kullanabiliriz.
Süt, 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 yam yam yam. İçelim sütü. Anne ben de. Bardağı doldu. Bir kaşık süt. Kaç kaşık?
Bir su bardağı süt var.
Ben de yapayım.
Hop, çok havadan döktün Mila. Çok havadan dökme, olur mu? Havadan döktüğünde ay <laughs> çok sıçrıyor.
Buradan mı?
Gel bunu birlikte dökelim, çok da oldu. Bir, iki, üç buçuktu değil mi? Bu üçüncü bardak.
Evet ama çok doldurma.
Doğru mu gidiyoruz?
Evet.
Tamam, bir dakika.
Yeter, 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 yeter.
Tamam, üç. Yavaşça. Hop. Evet, üç. Ve buçuk geliyor.
Buçuk demek dört buçuk.
<laughs> Buçuk demek yani yarım demek. Süt ister misin sen de?
Anne.
Tamam, onu dök, ben sana süt koyayım. Sade süt içmek çok faydalıydı değil mi Mila? Bu kadar yeter mi senin için?
Çok.
İç bakalım sütünü.
Toz şekerimiz de az kalmış. Bir çay bardağı toz şeker ekliyoruz. Minacığım. Evet. Evet çıktı. Süper. Ah! Dök bakalım. Bu benim çay bardakları biraz büyük ama. Neyse sen onu dök. Bir çay bardağı da un. Unu getirdim.
Şimdi mi ekliyoruz arkadaşlar?
Unum. Unumuzu artık dolaba dolapta sak.
Biraz büyüdüm değil mi? Çünkü ayaklarımı kaldırdım.
Evet.
Hop hop.
Al bakalım.
Nerede dedim, dedim, dedim. Hap yapıyor, hap yapıyorum. Usta hap yap. Tutayım, ben tutayım. Usta.
Hangi çırpıcıyı vereceğim biliyor musun? Babaannenin bize aldığı çırpıcı. Çok tatlı değil mi? Şarkı söylemek ister misin?
Yap.
Ben iş yaparken şarkı söylemeyi çok seviyorum biliyor musun? Ya da şarkı dinlemeyi.
Hmm.
Ah, su kaynamış bir yandan. Ben de akşam yemeği için hazırlıktayım. Kızım tatlısını yaparken. Doğru mu canım?
Hı. Anne altını açsana.
Açacağım, biraz karıştır. Önce altını açmadan karıştırmamız gerekiyor. Ben şunu.
Köpük köpük oldu anne.
Şimdi anne bir el atacak oraya. Altını açacağım. Sonra da yavaş yavaş altını açtıktan sonra. Milacığım kameramızın şarjı bitiyor.
Olamaz.
Azalmış, evet. Kapatmaya ne dersin videoyu ama karıştırmaya da devam et. Ne söylemek istersin arkadaşlarına?
Arkadaşlar eskinin videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok öpüyoruz. Şansımız bittiği için yorum başka zaman tak tak takı yiyeceğimiz zaman sizi tekrardan çekeriz.
Yine görüşürüz.
Burada yarım oldu şansımızda. Sevgiler diyorum. Size öpücük yatıyorum. Hadi bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Gel gel gel.